Şu durumu çözmemiz gereken o kutlu gün geldi. Fark ettiğiniz üzere P R paketlerimizi açacağız. Fakat pozitifim arkadaşlarım, Covid oldum. Ama yani Covid olduğumu fark etmeyecek şekilde Covid oldum. Bir yere gidecektik. O yüzden öncesinde bir test yapayım dedim. Böyle hani topluca bir yere gideceğiz. Ne olur ne olmaz dedim ve gerçekten pozitif çıktım ve gidemedim. Sapanca'ya gidecektim. Ne güzel arkadaşlarımla tatil yapacaktık orada. Yapamadım. Her zaman söylediğim bir kez daha söyleyeceğim. Bunlar benim kara kaşım kara gözüm için gelmiyor. Size anlatmam, göstermem, yeni çıkan şeylerden sizi haberdar etmem için geliyor. Hiç uzatmadan çok hızlı başlayacağım. Ama eğer ilk kez beni bu videoyla tanıdıysanız aramıza hoş geldiniz. Abone olup zile basarsanız her pazartesi saat on sekizdeki videolarımı da kaçırmamış olursunuz. Hazırsanız başlayalım. Kiko, TikTok'ta da Kiko'nun ürünlerinden bu makyajı yaptım. Ürünleri denedim. Online mağazalarını açmalarının şerefine bir paket göndermişler. En çok satan ürünleriymiş. Dudağımdaki ruj mesela rengine falan demiştim ama sonradan beğendim. Şimdi üzerine ikinci katı sürdüm. Burayı birazcık bak dalgalandırmışım. Dudağım o kadar kuru ki. Böyle ikili bir şey. Ya zaten bunları çok fazla göstermeyeyim. Bunları orada göstermiştim. Skin Trainer Cream diye bir ürünleri varmış. Mesela bu bayağı bir ilgimi çekti. Ambalajı çok güzel. Youth Generating Moisturizer. Bir de çok denemeyi istediğim şu ürün var. üç D Hydra Lip Gloss diye. Bunun çok fazla rengi var. Bir tane rengi hatta bayağı bir viral olmuştu. Kiko'nun diğer kutusu da yeni Blossoming Beauty diye bir koleksiyon yapmışlar. Bu koleksiyon ambalajları beni öldürecek. Özellikle şunu göstereceğim. Yumuşacık bir fırça. Fakat asıl önemli olan dörtlü. Seyahatlerde harika olacağını düşünüyorum. Hatta bundan birkaç tane de alsam mı diyorum. Ya koleksiyon ürünleri sonradan indirime giriyor ya. O sırada alınabilir bence. Bir de ambalajlarının güzelliği hakkında bir şey daha göstereyim. Hepsini açmayacağım ama tatlına bakar mısınız? Ne kadar hızlı gidiyorum görüyorsunuz değil mi? Hemen bir sonrakine geçtim. Kiehl's'ın yeni Retinol Microdose Serum diye bir ürünü çıkmış. Tüm cilt tiplerine uygun, hassas ciltler için de uygunmuş. İlk kez retinol içeren serum kullanan ciltler bile günlük olarak kullanabilir demişler. Demek ki düşük bir konsantrasyonda. Ben bunu bir deneyeyim ve size bununla ilgili döneyim. Cosmed'den bir paket gelmiş. Skinologist diye yeni bir seri çıkarttılar. yüzde iki B H A salisilik sülfür maskesi, A H A B H A Foaming Wash, yüzde on Azelaic Solution, yüzde beş Mandelic Fluid diye bir şey varmış. Bakuchiol Oil falan var içinde. Bakuchiol Oil de biliyorsunuz retinol yerine kullanıyorlar. Enteresan. Bu seri bildiğim kadarıyla şu anda Sephora'da da satılıyor. Sıradaki paketimiz Avène'den. Bu arada çok fazla cilt bakımı şeyi gelmiş bana herhalde. Avène'in bu suyunu zaten bilmeyen yoktur herhalde. Termal suyunu. Çok güzel bu. Aoxytive diye bir serisini göndermişler. Peeling kremi var, serumu var, göz kremi var ve gündüz kremi var. Bir de e, suya dayanıklı mineral elli koruma faktörlü güneş kremini göndermişler. Çok teşekkür ediyorum. L'Oreal'den Mucizevi Yağ Günlük Bakım Kremi. Revitalift'in Hyaluronic Acid Filler'ından gelmiş. Saf Hyaluronik Asit Serum, gündüz kremi, gece kremi ve göz kremi varmış. Serumunu herhalde kullanmaya başladım. İçinden çıkartmışım çünkü. Bunları böylece sizin için ayırıyorum. Çünkü çok fazla cilt bakım ürünü oldu. Daha da fazla ilgimi çeken başka şeyler geliyor şimdi. Yine L'Oreal'dan bu sefer L'Oreal Professional saç ürünleri. Absolute Repair Oil. İçinde on tane yağ varmış. Maskesi var. Saç maskesi. Şampuanı var. Bunların çok daha büyük boyları da oluyor. üç adımlı ev rutiniymiş. İçeriğindeki buğday proteini ve altın kinoa kepek özü sayesinde saçlarına yumuşaklık ve parlaklık katarken saç tellerindeki hafif dokunuş ile yeniden yapılandırıcı bir etki sağlar. Teşekkür ediyorum L'Oreal'e. L'Oreal Professional saç ürünlerini genel olarak seviyorum zaten. Eminim memnun kalacağım. Bunu size göstermem lazım. Pantene'in regl kilodu çıktı. Bunu özellikle geri buraya koydum. Denedim çünkü. Şimdi bu medium boyu. Esnekliği çok güzel ve buraları böyle kesmiyor sizi. Özellikle bacaklarının kesmiyor olması çok güzel. Şu ağında böyle kalın bir şey var. Tampon kullanmadan veya ped kullanmadan direkt olarak bunu kullanamazsınız. Fakat geceleri böyle sızıntı falan filan sıkıntınız oluyorsa, bir de hani böyle regliniz bitti zannedersiniz, son gün bir damla daha gelir ya. O zamanlar için falan iyi. Leke tutmuyor. Normal otuz derecede makinede yıkayabiliyorsunuz. Yani tavsiye ederim. Bunun siyahı falan da var. Günlük ped yerine falan bunu kullanın diyorlar ama yani ya sürekli yıkamanız gerekiyor neticede ve çok da uygun fiyatlı bir şey değil. Kaç tane alacaksınız da her gün onu kullanacaksınız. İskandinav kadınlarının güzellik reçetesi Lumen. Gücünü Finlandiya'nın eşsiz doğasından alan bu ürünler şimdi Trendyol'da. Bu arada bulduğum her şeyi aşağıya linkleyeceğim. Vitamin C leke karşıtı aydınlatıcı tonik. yedi etkili S P F yirmi C C krem. Leke karşıtı multivitamin kokteyli C, B üç, B beş, E ve provitamin A ile güçlendirilmiş formül. Peeling etkili temizleyici jel. Bu markadan haberdar olan var mı? Aşağıya yazabilir mi? Hiç kullandınız mı? Denediniz mi bunu? Bu medium demişler C C kremi için. Bunun rengi bana uygun değil. Bunu ayırıyorum. Love Era. Değil mi? Love Era değil. Love Era. Hatırladım, bunlar Kore ürünüydü. Barulab. Yaşlanma karşıtı peptit ampulü. Keep Cool and Soothe Mask. Parfümsüzmüş. Barulab'ın Blue Aqua Mask ve Black Clay Mask diye iki tane maskesinden göndermişler. Bir de böyle minik minik deneme şeyleri var. Barusol. Bu markayı da bilmiyorum ben. Benim bu Kore ürünleriyle ilgili birazcık daha araştırmaya ihtiyacım var galiba. Sıra onlara gelmiyor. O kadar çok şeyle uğraşıyorum ki. Ay Minizoo. Bu, bu o kadar güzel bir şey ki. Yılbaşı zamanı göndermişti bunu Burcucuğum. Bu Minizu'nun size bütün butiğini linkleyeceğim. İçinde böyle harika camlar olan yüzlerce yüzlerce çeşit şey var. Modeli var. Küpe de yapmışlardı. İncikli cincikli küpeleri çok fazla takmıyorum. Bunu hediye edeyim mi size? Çok tatlı camlar bunlar. Benden yılbaşı paketi gördüm ya. Yılbaşından beri açmamış mıyım ben bunları? Vallahi bravo bana. Bave'den C vitamini ve proteoglikan ampullerden. Özellikle proteoglikanı çok çok sevdiğimi birçok kez söylemiştim. Bunların ikisini de böylece size hediye edeyim. Çünkü bende var bunlardan. Intenpure.
Gücünü argan yağından alan Intenpure Hair Vitamin ailesi deneyimlemen için ufak bir hediye paketi hazırladık. Makas Cihangir'den göndermişler. Benim saçımı hep e, makas yaptığı için on iki senedir falan. E, Hair Vitamin Repairing Moisturizing Shampoo. Böyle argan yağlı minnak e, kapsülleri varmış. Mara'dan böyle nude seriler var. Üçlü üçlü. Bakar mısınız şunlara? Ay çok güzeller. New York, İstanbul ve Londra olanını sizin için ayırıyorum. Cratera diye yeni bir böyle marketplace gibi bir yer açılmış. Hep böyle işte doğal üretiminde işte çevreye saygılı falan markaları bir araya getirmişler. Yüzden fazla marka varmış. T-Brush göndermişler. Efervesan diş tabletleri. Bu T-Brush'ı size ayırıyorum. Purest Solutions'ın yüzde on A H A, yüzde iki B H A serumundan göndermişler. Bunu da size ayırıyorum. Lavantalı sabun gelmiş. Ayka diye bir markadan. İnşallah doğru okuyorumdur. Dene bunu beşinci yaşı sebebiyle bir paket göndermişti. Cosmed'in Atopia nemlendirici kremi. Doğadandan bir çay gelmiş. Bobbi Brown Smoky Eye Mascara. Bunların hepsini size ayırıyorum. Sofix'ten paketler var. Biliyorsunuz değil mi? Bunların konseptli paketleri var. Atıyorum mesela kahve sevenlere French press, kahve bardağı, kahvenin kendisi ve Görkito'dan bir tane nemlendirici vücut köpüğü. Ay bunlar çok güzel. Kakao aroması. Bir tane daha aynı şekilde öyle konseptli bir paketi gelmişti. iki bin yirmi iki için bu gerçekten çok güzel ve içi çok kullanışlı bir ajandaymış. Bunu birinize hediye edeyim. Daha Mart ayındayız. Elimin uzandığı yerlere gidiyorum. Ay CeraVe'nin herhalde artık daha ne kadar çok övebilirim bilmiyorum ya bu kremi. Bir tane aldım, teyzeme gönderdim. Benimki de bitmişti. Cilt bariyeriyle ilgili bir probleminiz varsa, eğer nem kaybı yaşıyorsanız çoluk çocuk herkes kullanabilir. Parfümsüz falan süper bir şey, bir şey devireceğim. Phytomer. Phytomer'in ürünleri normalde şeyde spada kullanılıyor. Youth Contour Smoothing Eye and Lip Cream, Toning Cleansing Lotion. Böyle minik olduğu için seyahatlerde falan çok iyi oluyor. Flormar'ın Hero maskarası. Bundan bahsettim daha önce zaten. Bunu size ayırayım. Hem çok hacim veriyor, hem simsiyah, hem dökülme falan hiçbir şey yapmıyor. Body Shop. Body Shop'un hastasıyım. Banana Blend. Bu arkadaşlar dünyanın en güzel muz kokan şeylerinden bir tanesi. İsterseniz küvete de kullanabiliyorsunuz. İsterseniz direkt vücudunuza da kullanabiliyorsunuz ama az kullanmanız lazım vücudunuza kullanmak için. Wild Argan Nourishing Body Oil. Vücut yağı bu. Ben çok fazla vücut yağı kullanmıyorum. Bio Oil kullanıyorum yağ kullanacağım da. Onunla da masaj yapıyorum. Bunu size hediye edeyim. Sonra Vitamin C Skin Boost Instant Smoother. Bundan denedim. Memnun da kaldım. Şimdi çok fazla sırada başka şeylerim var. Bunu da size hediye edeyim. El kremi, küçük kokonat. Bu harika bir krem. Bunu alıyorum çantama atmak için. Bunlar da yine seyahat çantasına atmak için mini maskelerinden bir tanesi Himalaya Charcoal. O böyle iyice bütün gözeneklerinizi temizleyen. Diğeri de Japanese Matcha Tea Pollutant Clearing Mask demişler ona da. Body Shop'tan bir tane daha paket gelmiş başka bir zamanda. Allah, moringa kokusu o kadar güzel, o kadar güzel ki bunun ben bir de maskesini alıp kullanmışım <laughs> gördüğünüz gibi içinden. Işıltı veren ve koruyucu sprey varmış.
Of, çok güzel kokuyor. Oo, oo. İçinde vegan ipek proteini varmış. Şampuanı ve saç kremi de var tabii. Saçlardaki donuk görünümünü alan, koruyucu ve ışıltı veren bir seriymiş. Sizi deneyeceğim. Caudalie, Caudalie'ye gel. Caudalie'yi de çok seviyorum ben ya. Sevgili Nihan, detoks maskemizi denemeyen kalmadı. Diğer kült ürünlerimizi de keyifle kullanman dileğimizle. Aa, bu TikTok'ta şey meşhur olan pembe maske değil mi? Resveratrol Lifts Firming Eye Gel Cream ve Vino Perfect Serum. Bunu da çok fazla övüyorlar. Ben daha önce buna galiba şans vermedim. Bunları deneyeceğim. Seni öne alacağım. Vinergetic C Plus Instant Detox Mask. Şanslı günümüzdeyiz herhalde. Bu aralar böyle enteresan ve ilgimi çeken çok fazla şey gördüm. Marle'den yüzde yüz doğal at kılı fırçası ve ahşap selülit masaj aleti. Şimdi ben selülit masajımı, aletim var. Yani elektronik bir aletim var. Eğer stoğu varsa aşağıya linkleyeyim. O yüzden bunları sizden birine hediye edeceğim. L'Oreal. Bir sürü maskara. Moduna en uygun maskarayı kendi dilediğin gibi ifade et. Paradise Air Volume thirty R Mega Black. Bir de teleskopik. Bunu denemedim. Bunu ben alayım. Diğerlerini size hediye edeyim. Ex Nihilo diye bir markayla tanıştım. Iris Porcelana diye yeni bir tane parfüm çıkartmışlar. Lüks parfüm kategorisine giriyor. Sephora'da falan satılmıyor. Ee, sadece belirli şeylerde, Beymen'lerde satılıyor. Çok fazla seçenekleri var bu arada. Gerçekten üşenmedim. Hepsini tek tek kokladım. Bence en güzeli bu. Çok hafif ve yaza çok uygun. Fransız porselenlerinden ilham alarak yapmışlar bu kokuyu. Makyaj trendinde sadece Nars ve Shiseido değil, çok fazla farklı markalar da varmış. Arctic Beauty Secrets dedikleri Polaar diye bir marka var mesela. El kremi, yüz kremi ve lip balm'ı varmış böyle minik. Vaso'nun Gel to Oil Cleanser'ı. Bunu denedim arkadaşlar. Makyajınız çok fazla değilse, yüzünüzün de böyle kurumasını hiç istemiyorsanız, çifter çifter temizlik yapmak istemiyorsanız çok çok sevebileceğiniz bir şey. Yani böyle maskaranız yokken falan buna bayılırsınız. Bunu da çok severek kullanıyorum. Köpük halinde ama cildinizi hiç kurutmayan Complete Cleansing Microfoam Cleanse and Remove. Makyaj temizlemez ama cildinizi temizlemek için çok güzel. Köpürmesine rağmen hiç kurutmuyor. Bunu da çok beğendim. Paradox diye, We Are Paradox diye daha doğrusu bir tane saç markaları varmış. Mesela bundan hiç haberdar değildim ben. Maskesinden göndermişler. Aurelia diye bir yeni markaları vardı. Böyle gua sha masaj ürünleri var. Ben Foreo kullanıyorum biliyorsunuz, hem masaj için hem işte diğer her şey için. O yüzden bunu hediye edeyim. Nars Orgasm aldığım özel paketi. Bu yazın çok güzel olacak. Hem ışıltılı. Bir de bu aralar artık ışıltılı allıklar da moda oldu fark ettiyseniz. Aydınlatıcı süresinin gelmemesinin sebebi muhtemelen ışıltılı allıklar. Hazır Vaso demişken Japonya'nın kalbinden gelen filtresiz güzelliği keşfetmeye davet ediyoruz. Pore Purifying Scrub Mask. Hmm, gezenek temizleyici peeling maskesi.
Yuzu C, bu C vitaminli gece maskesiymiş. Bunu bu gece deneyeceğim. Bir de Calming Spot Treatment. Sivilcelerin üzerine sürdüğünüz. Uzman diyetisyen Nilay Keçeci ile diyet hakkında her şey. <laughs> Ay, bana hiç diyet demeyin. Bu aralar o kadar kötüyüm ki diyet konusunda. Okusam da yapacağım mı acaba? Uygulamıyorum işte. Aslında ne kadar güzel. Hem menüler var hem tarifler var. Nilay Bey, verir miyiz beraber kilo? The New Lab. A H A yüzde on, B H A yüzde iki e, maskeden göndermişler. Bunu size hediye edeyim. Bende var bundan. Natural Moisturizing Factors, Hyaluronic Acid, Centella Asiatica. Bundan da var bende. Bunu da size hediye edeceğim. Bir de böyle deneme şeylerini göndermişler. Bunu da size hediye edeyim. Ben zaten daha önceden P R almıştım onlardan ve birçok ürününü denedim. Purest Solutions. Ha, yeni ürünleri çıkmış. sıfır nokta altı azelaik asit ve malik asitten oluşan pudra şeklinde peeling. Buna benzer bir şey Cosmed'de vardı eskiden. Böyle toz. Ay ne kadar güzel yapmışlar ambalajını. yüzde on askorbik, yüzde sıfır nokta beş ferulik asit. Ferulik asitle askorbik asit çok birbiriyle iyi çalışan şeyler. Hatta e, SkinCeuticals'ın aşırı pahalı bir şeyi var. Öyle formülü var. Bu da Hydration Booster Daily Moisturizing Cream dört D Hyaluronic Acid ve Pentavitin diye bir şey varmış. Seramikli, nemlendirici. Ben bunların hiçbirini denemedim. M A C. Aa, Max Stack maskaralar. Şimdi Max Stack diye iki tane maskara yaptılar. Bir tanesinin mikro ucu var, e, fırçası var. Bir tanesinde makro fırçası var. Bir değil iki tane aslında maskaranın lansmanını yaptılar. İşte kırk kata kadar üst üste sürebiliyorsunuz falan gibi böyle bir takım şeyler var. İddiaları var. Fakat bir tanesini gönderdiler. Yani iki tane ürün var ama bir tanesini gönderdiler. Bunu deneriz. Yani lansman yaparken iki tane ürün lanse edip bir tanesini vermelerine şaşırdım biraz sadece. Baya baya ilerledik. Yves Rocher yeni bir cilt bakımı serisi lansmanı yaptı. Serinin adı Elixir Botanique. Detoks etkili canlandırıcı gündüz kremi, göz kremi, canlandırıcı gençlik iksiri, gece kremi var bir de. Dış etkenlerden korumak için aslında cildi sistem diyebiliriz bunlar için. Sonra bir lansmanda Görkemciğim gerçekten bütün ürünlerini hediye etti bize. Bu Miracle Ball'lardan vermişti iki tane. Doğal işte malzemelerden falan bir şey yapıyorsanız onları böyle hani dondurup sonra o buzla hani yüzünüze masaj yapmak için böyle bir şey var. Bunları hediye edeceğim. Ben gerçekten kullanmıyorum böyle bir şey çünkü. El ve tırnak peelingi. Mara'nınkini kullanıyorum ben. Görkem'inkini deneyeyim. Bu benim canım bir tanem. Hatta geçen gün bir tanesini bitirdim. Ee, göz makyajı temizleyicisi Görkemciğimin. Bunu yine buraya koyuyorum. Ben gül suyu kullanmıyorum. Bunu da size vereyim. Çok güzel toz allıkları var ve ben de böyle renkler az. Böyle çok fazla rengim var. Bu ikisini de size vereyim. Mesela dudak kalemlerim yoktu. Bunlar jel. Çok güzel dudak kalemleri. Bunları alacağım. Gözaltı kapatıcılarından sadece benim için uygun olan bir tane tabii ki renk var. Onun dışındakileri de size vereyim. Lip glosslarına bayılıyorum Görkem'in ve bende var üçü de. Bunu hediye edeceğim. Süngeri de çok meşhur Görkem'in biliyorsunuz. Rujlardan da Cherry Berry, Cinnamon Cake'i hediye edeyim. Body Shop'un kenevirli el kreminden sonra en çok sevdiğim el kremi olan L'Occitane'ın yüzde yirmi shea butter'lı mavi olan el kremi. Elizabeth Arden'den bir şeyler gelmiş. Visible Difference Krem Refining Moisture Cream Complex. Böyle içinde minnak minnak şeyler olan bir serum var. Bir de Prevage diye Anti-Aging Eye Serum. Fiolas diye bir markadan. Bunlar da holistic beauty yapıyorlarmış. Fado adlı E vitamini <laughs> kolonya. Fado çok severiz, biz çok dinleriz evde. Soothing Intensive S O S Gel. Aloe'li, bu da sakinleştirici bir jel. Aromaterapi Focus Balm. Rosemary, biberiye falan yağı varmış. Bunları topluyorum ve Yağmur'a veriyorum. Yağmur bizim organikçimiz. Bayılır böyle şeylere. Kocaman bir Urban Care paketi var. Vegan Max Hold saç spreyi. Deniz tuzu sprey değil, köpüğü var. iki dakikalık günlük yoğun saç bakım kürü. Kolay kırılan yıpranmış saçlar için. Ondan sonra hyaluronik kolajen saç bakım şampuanı. Kuru ve yavaş uzayan saçlar için. Saç bakım kremi. Intense Keratin Pre-Wash Hair Mask. Bunları ben çok seviyorum. Banyoya girmeden önce saçınıza sürdüğünüz maskeler var ya, onlara bayılıyorum. Ya bu şampuan, saç kremi falan gibi şeyleri size ayırdığımda çok fazla kargo böyle ağırlaşıyor. O yüzden bunları ben genelde konuya komşuya falan dağıtıyorum. Aileme dağıtıyorum. Ay bitiyor, çok az kaldı. Bu Mousson Laboratories diye sülfatsız vegan özel formül diye bir saç paketi. Değil mi bu? Evet. Çok ağırlar gerçekten. Çok fazla farklı seçeneği varmış. Sülfat, silikon, paraben içermiyormuş. U V A, U V B, güneş filtreleri içeren vegan, vejetaryen formüller hayvan dostlarımızla test edilmemektedir. Flormar'ın hem formülleri hem de fırçaları yenilenmiş ojelerinin. Ojeler artık bu üstlerinde yeni formül yazanlar. Bir pearly olanlar, bir de mat olanları, krem finishleri daha doğrusu anladığım kadarıyla yenilemiş. Şu, şu çok başarılı. Keşke bunu böyle kocaman olsa. Doğadan yeni çaylar yapmış fakat probiyotikliymiş. Sıcak suya girdiğinde probiyotiklerine zarar vermiyor mu o sıcak su? Sadece öyle bir sorun var. Ay bitirdik galiba. Bitirdik ama ben de bittim. Burayı nasıl toplayacağım? Kanala abone olmuş tabii ki. Ve bu videoya bir tane yorum bırakan bir kişiye bunların hepsini hediye göndereceğim, ayırdıklarımı. Bu videonun açıklamasında da müsait olduğumda bu videoda açıklayacağım. Sonra da yorumuna cevap veriyorum zaten. Kazanın hep o şekilde ilerledim şimdiye kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bunların içerisinden önceliklendirmemi istediğinizi, video çekmemi istediğinizi, en çok merak ettiğinizi aşağıya yazarsanız çok çok sevinirim. Ayrılmadan önce kanala abone olup bu videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Pazartesi saat on sekizde görüşmek üzere. Öpüyorum.